Yoz ne demek ya da yozlaşmak nedir? Hadi bakalım beraberce bir göz atalım. Hayvanlar için kullanılır, insanlar için kullanılır ve doğa için kullanılır. Toprak, taş yani tarlalar için kullanılır, otlar için kullanılır. İnsanlar için kullanılandan başlayalım. Yoz ya da yozlaşmış insan nedir? Özünde iyi olan insan özü gereği iyi bir varlıktır. Yalnız diyor ki özün gereği iyi olan niteliklerin bir takım nedenlerden dolayı kaybetmek, insanın bu özelliklerini kaybetmesi yani zaman içerisinde soysuzlaşmak, özünden uzaklaşmak, bozulmak, dejenere olmak, yozlaşmak olarak ifade edilmektedir. Yani insanın insani iyi yönlerinde yavaş yavaş uzaklaşması yozlaşmak olarak nitelendirilir. Toprak tarla için ise el değmemiş, işlenmemiş ya da verimsiz olan, doğada olduğu gibi kalan, işlenmemiş olana yozlaşmış denir. Yoz tarla deriz mesela. Hayvanlar için de doğaya başı boş bırakılmış, bu yüzden daha önce evcilleşmiş olan hayvanlar doğaya bırakıldığı zaman evcilleşmiş olduğu sürede öğrenmiş olduğu davranışları ve alışkanlıkları, bu özellikleri unutur. İşte yitirmiş olduğu bu öğrenilen davranışlardan dolayı yozlaşmış hayvan denir. Evet, yoz ve yozlaşmak budur. Maalesef günümüz toplumlarında insanlar hızla yozlaşmaktadır. Sizin bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Yorum kısmına düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Abone olmayı unutmayın.